Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım çok güzel bir hafta sonu geçirdiniz. Bu haftaki fal bakımına başlayalım. Niyetlerinizi edin. Size uymayanları evrene yollayın. Bakalım bu kahve falı ne diyecek? Gerçekten çok pozitif ve enerjik bir hafta bekliyor bizi. Gerçekten çok güzel bir hafta bekliyor bizi. Size hemen göstereceğim. İçinizde olan bir sıkıntı ilerleyen zamanlarda o da arınıp gidecek. Gerçekten size haftalarca dediğim falları uymuşsunuz, dinlemişsiniz. Teşekkür ediyorum. Yani ben boş yere mesajlar iletmiyorum sizlere. Rehber ruhlarım bana mesajlar iletiyor ve ben size de aktarıyorum ben bu mesajları. Ve bu falı yaptığımın nedeni de bu. Yani rehber ruhlarımın mesajlarıyla ben bu falı yapıyorum. Ben böyle keyfi fal açmıyorum yani bakmıyorum. Yani rehber ruhlarım bana verdiği mesajlar. Gerçekten çok güzel, çok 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 güzel bir fal. Çok mutluyum. Böyle huzurlu, mutluluk, sevgi dolu. Artık bazı şeylerin farkına varmışsınız. Yani sıkıntıların, problemlerin geçici olduğunu fark etmişsiniz. Ve bu çok iyi, çok güzel. Yenilikler geliyor ilerleyen zamanlarda. İş adamları için, iş kadınları için çok güzel projeler imzalanacak. İşi değiştiren kişiler için de gerçekten çok güzel, pozitif imzalar atılacak. Çok güzel bir iş geliyor ilerleyen zamanlarında. Çok güzel bir iş ortamı gözüküyor. Çok pozitif, çok böyle huzurlu, mutlu bir zamanlar geliyor gerçekten. Ve de böyle problemlerinizi, sıkıntılarınızı artık eskisi gibi bir eski gözle bakmıyorsunuz. Çok böyle huzurla, tamam geçer, olur. Yani bu Eylül'ün başındaki olan stresi atlatmışsınız ve oluruna bırakmışsınız, akışına bırakmışsınız. Gerçekten süper bir fal. Çok güzel bir fal. Çok fazla da uzun sürmeyecek bir fal diyebilirim. Fincanın tabağını göstereyim ben size. Sorunların gittiğini gösteriyor. Şuradaki kişi silüeti size ait. Yani ben sorunlarımı artık affediyorum. Geçmişimde olan şeyleri affediyorum. Yapılanları affediyorum. Annemi, babamı, atalarımı affediyorum ve hayatıma devam ediyorum. Bunu söylüyorsunuz ve gerçekten bu sorunlarınızdan arındığınızdan sonra, affettikten sonra, ben bu sorunlara takılı kalmadıktan sonra siz bu problemlerden, sorunlardan böyle Ben artık bu enerjide kalmak istemiyorum. Kabul ettikten sonra yeniliklere, yeni insanlara, yeni tanışmalara yer açıyorsunuz. Aşk ilişkileri olsun, ortam ilişkisi olsun, arkadaş ilişkisi olsun, iş konusu olsun, gerçekten çok güzel, pozitif günler geliyor. Size söyleyebilirim bunu. Ve de tanışacağınız yeni kişiler aşk konusunda, ilişki konusunda geçici ilişki değil, tam istediğiniz gibi stabil, uzun süreli bir ilişki ve gerçek bir aşk, gerçek bir ilişki geliyor. Yani bunu söyleyebilirim. Gerçekten çok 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 güzel. Size şu an böyle yaslanmışsınız. Oh be, hayat varmış, bunu söylüyorsunuz. Ben niye bu kadar stres yapmışım? Ben niye bu kadar sorunlarımla yani cebelleşmişim, bunu söylüyor. Yani gerçekten çok güzel bir fal söyleyebilirim. Çok enerjik bir hafta, çok yeniliklerle olan bir hafta. Bunu söyleyeceğim ben size. Fal bakımı bitti. Ben sadece küçücük bir mesaj vermek istiyorum. Geçen hafta beni takip eden bir kişi bir yorum yazdı. Dedi ki insanları kandıracağına git çalış. Ben kimseyi kandırmıyorum. Ben sizleri böyle zorla oturtturup demiyorum benim kahve falıma bak diye fal bakımına. Yani ben sizleri zorla tutmuyorum. Rehber ruhlarım bana mesaj veriyor. Kalbimdeki, içimdeki hisler bana mesaj veriyor. Ben size bu mesajları aktarıyorum. Yani ve ben bu kahve falını boş yere yapmıyorum. Ben böyle basit bir kahve falı değil, yani enerjisi olan, şifası olan bir fal bakımı yapıyorum. Rehber ruhlarım bana verdiği mesajları ben size aktarıyorum bir şekilde. Yani bu kadar, yani ben söyleyeceklerim bu kadar. Yani ben kimseyi zorla tutup benim kahve falıma bak demiyorum, benim videolarıma bak demiyorum. Asla da söylemem. Belki o arkadaş bilmiyorum neden öyle söyledi. Yorumda yapmak istemiyorum fazla. Sadece ben bunları söylemek istiyordum. Kendinize çok çok iyi bakın. Anda kalın. Yani mutlu olmaya bakın. Sorunlar geçicidir. Problemler geçicidir.
Anda, her şey anda zaten. Yani eğer bu sihiri, bu tılsımı yakaladıysanız anda olan şeyleri gerçekten hayatınıza getirecek şeyler zaten anda. Yani geleceğiniz anda. Bunları uygularsanız hayatınız daha daha çok güzelleşecek. Bunu söyleyebilirim yani. Size sevgi, ışık, huzur gönderiyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haftaya görüşmek dileğiyle.